Tamam, çekti.
Yapma anam.
Teyze sana bir bak bakayım. Dur sinirlenme, sinirlenme, gül. Dur şöyle alayım, teyze de girsin. Bak bak. <laughs> He, teyze de hatıra kalsın. Teyze bak. Nereden getiriyor?
Tam buraya çekiyor.
Abi merhaba, ne yapıyorsun? Kameraya çekiyor şimdi.
Ben konuşarken biri bak. Ben oradan
Kamerada, kamerada. Evet. Yes yes.
Zoomla abla.
Ne, zoomlayarak mı çekiyor? Bu zoomlamıyor kamerada bildiğime göre. Sefa terlik.
Terli terli.
Tutun lan terliği. Arif sen de çekin. Merhaba Arif, ne yapıyorsun? Evet merhaba, biz şu an denizdeyiz. Eve gideceğiz birazdan. Çok kötü hissediyorum. İki günlüğüne geldik. Keşke bir haftalığına gelseydik. Evet, evet Sefa, kendini nasıl hissediyorsun?
Süper.
Kötü çünkü denizden gidiyorsun. <laughs>
Gönder bakayım bana.
Arif dolmadı mı lan bu? Yeter lan.
Arif'le acılarımızı paylaşıyoruz. Evet Arif.